Çil nedir? Sebepleri, korunma yolları ve tedavisi. Çil birçok insanda görülen bir cilt sorunudur. Bazı bireylerde çillerin neden oluştuğu konusuna cevap bulabilmek için özellikle ciltte renk tonu oluşmasının altında yatan sebep araştırılmalıdır. Cildin renk almasında görevli olan en önemli unsur melanin miktarlarındaki çeşitliliktir. Geçmişte yapılan araştırmalarda kertenkelelerin bile renk değiştirmelerinin melanin pigmenti ile gerçekleştiği ortaya çıkmıştır. Melanin insan vücudunda sadece ten rengini belirlemekle kalmaz. Güneşe maruz kalınması halinde cildi zararlı etkilere karşı korumak gibi bir görevi de vardır. Nadir yaşanan bir olaydır ve dikkat edilirse çilli insanların sayısı toplum içinde daha azdır. Çillere müdahale etmemek en doğrusudur ama son yıllarda gelişen teknolojiyle birlikte çiller üzerinde etkili birçok tedavi yöntemi ortaya çıkmıştır. Ciltte güneşe maruz kalma neticesinde ortaya çıkan, bazen de kalıtsal olarak ciltte var olan ufak lekelere çil adı verilmektedir. Kızıl, sarı, kahverenginin birçok tonunda renge sahip olabilirler. Büyük oranda sarışın ve kızıl saçlı kişilerde melanin pigmentinin birikmesinden ortaya çıkarlar. Melanin üretilmesini sağlayan hücrelere melanosit adı verilmiştir. Melanositler belirli alanlarda toplandığında çeşitli büyüklüklerde ciltten koyu renkte lekeler ortaya çıkar. Bunlar çilin ta kendisidir. Melanositlerin bir noktada toplanmasına bağlı olarak ortaya çıktıkları için herkeste görünmezler. Çil neden oluşur? İnsan vücudu kendisini güneş ışınlarından korumak konusunda bilinçlidir. Cilt güneş ışınlarına aşırı maruz kaldığında organizma cildi korumak için bir takım faaliyetlere girer. Bu faaliyet sonucunda fazla melanin üretimi söz konusudur. Birikim neticesinde de çiller meydana gelir. Soğuk havalarda güneş ışınları etkisiz olduğu için vücut cildi koruma gereği duymaz. Bu sebeple çiller çoğunlukla ilkbahar ve yaz mevsimlerinde ortaya çıkarlar. Çil oluşması nasıl önlenir? Çilden korunabilmek ve oluşmasını engellemek için özellikle çil oluşmaya yatkın bir cilt varsa kişi yaz aylarında dikkatli olmalıdır. Koruyucu güneş kremleri, şapkalar mutlaka kullanılmalıdır. Mümkünse aşırı sıcak öğle saatlerinde dışarıda olmamaya özen gösterilmelidir. Çillerin sonradan oluştuğu kişiler bu uyarıları dikkate alarak çil oluşumunun önüne geçebilir. Kalıtsal olarak çili olanlar yılın her dönemi ciltlerinde çil görebilmektedirler. Çiller nasıl tedavi edilir? Çilden kurtulmak için en çok tercih edilen tedavi yöntemlerinden birisi lazerdir. Lazer dışında ve hidrokinon gibi tıbbi tedavilerde çil üzerinde etkili olabilmiştir. Kimyasal peeling de tercih edilen yöntemlerden birisidir ancak çok etkili olduğu söylenemez. Ancak tıbbi tedavilere yönelmeden evvel çillerden doğal yöntemlerle kurtulmaya çalışmak en doğrusudur.
Başarılı olunmazsa tıbbi yöntemler tercih edilebilir. Ciltte oluşan çiller için bitkisel çözümler ve maskeler. Cilt lekelerinin tedavisi çok eski tarihlere dayanmaktadır. Eski Yunan ve eski Mısır dönemlerinde tedavi için farklı yöntemler kullanılmıştır. Günümüze kadar ulaşan en etkili yöntemlerden birisi keçi sütü, kara hindiba, yaban turpu karışımıdır. Bu karışımın cilt rengini açtığı bilinmektedir. Salatalık ve limon da çok uzun yıllardır çil tedavisinde kullanılmaktadır. Bu ikisinin karışımı cilt altına etki ederek koyu pigmenti etkisiz hale getirmektedir. Çiller için maydanoz maskesi. Özellikle ilkbahar ve yaz aylarında maydanoz yapraklarından hazırlanan bu maskenin faydası büyüktür. iki yemek kaşığı kadar maydanoz robottan geçirilir ve püre haline getirilir. Püreyi cilde sürmeden önce cildin temizlenmesi önemlidir. Bunun için temizleme ürünleri kullanarak cildi derinlemesine temizlemelisiniz. Ardından maydanoz püresini cilde maske olarak uygulayabilirsiniz. Maske ciltte yarım saat kadar kalmalıdır. Ardından ılık su ile cilt tamamen arınana kadar yıkamalısınız. Son olarak kullandığınız günlük nemlendiriciyi cildinize uygulayabilirsiniz. Maydanoz püresini gözaltı bölgesinde kullanmamaya dikkat etmelisiniz. Çiller için havuç suyu kürü. Havuçları haşlayın ve elde ettiğiniz sudan iki çorba kaşığı havuç suyu ayırın. Ayrılan havuç suyu içine limon suyu ekleyin. Limon suyu miktarının yirmi damla kadar olması gerekiyor. Hazırlanan bu sıvı kürü erken kalkıyorsanız günde üç kez, geç kalkıyorsanız günde iki kez yüz bölgenize uygulayın. Uygulama için havuç suyunu pamuk yardımıyla cildinize nazikçe sürün ve bu şekilde yirmi dakika kadar bekleyin. Ardından cilt durulanarak nemlendirilebilir. Çiller için maydanoz ve bal karışımı. iki çorba kaşığı maydanozu rondodan geçirip kıyma haline getirdikten sonra içerisine bir yemek kaşığı bal eklenmelidir. Karışımın içine istenirse limon da eklenebilir. Elde edilen karışım cilde masaj yaparak sürülmeli ve cilt üzerinde en az on beş dakika, en fazla yirmi beş dakika beklemelidir. Sonrasında ılık su ile maskeden eser kalmayana dek cilt durulanmalıdır. Maskeyi yapmadan önce cildin su ile yıkanıp temizlenmesi tavsiye edilir. Maske temizlendikten sonra muhtemelen cilt balın etkisiyle yumuşak olacaktır. Bu sebeple nemlendirici krem kullanılması önerilmez ama cilt çok kuru ise günlük nemlendiriciler tercih edilebilir. Çiller için badem maskesi. Yarım su bardağı badem üzerine bir su bardağı kadar kaynamış su ekleyin. beş dakika sonra süzün ve bademi robottan geçirip un haline getirin. Kıyılmış bademin içine limonun yarısının suyunu sıkın. Bunun üzerine bir çorba kaşığı kadar ılık su ilave edin ve iyice karıştırın.
Karışımın soğuk uygulanması gerektiğinden maskeyi soğumaya bırakın. Sonrasında cilde sürün ve yarım saat bekledikten sonra cildi yıkayın. Maskeyi haftada iki üç kez uygulayabilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere.